Evet, dinozorumuzun son hali budur. Üç boyutlu görseli. Biraz uğraştırdı. Parçaların her birinin bir rengi var. Şurada yuvarlak benekleri var. Pembe pembeye geliyor ama sırası var. O sırası da e, şu kataloğun içinde yazıyor. Değil mi oğluş? Ha? Yapması kolay mı? Sen yaptın. Ha? Nasıldı? Dinozor yapmak kolay mıymış? Değil değil mi? Peki o yapışkan ne Ali Rıza? O dinozor, aa, elini yemesin seni sonra. Bakalım. Ee...
Dinozor ağzı yok.
<laughs> Ağzı yok.
<laughs>
Ağzı yok, dili var. Dişleri var değil mi? Bir de hırt diye. Bu T-Rex, T-Rex, T-Rex'ti değil mi bu?
Yok.
Bak dişleri çok keskin bir şey. Böyle bak bir alsa böyle hart diye tek lokmada yutar bizi bu ya. Evet, sırasına göre yapıyoruz. Mavi maviye gelecek diyor. Buradan böyle hırt deyip yerine geçiyor.
Bu tilek, baba bu tilek ölmüş.
T-Rex, evet.
Ölmüş. Bu tilek ölmüş.
Sonra bir de şuradaki bir üçlü mavi varmış. Onu koyuyorsunuz. E zaten sırayla geliyor gerisi de.
Baba geri canlandı. Bu geri canlandı.
Geri mi canlandı? Hmm. Bunlar da uygun yerlere, şu arkasında çıkan yerlere, bu biraz ufak kaldığı için herhalde uzakta görünmesi gerekiyor onun. Bu da herhalde yavrusu Ali Rıza. Hmm. Şu otçul olması lazım. Otçul dinozor bu. Artık kim bulduysa, nasıl bulduysa otçul olduğunu, o da enteresan. Hop, tamam. Bunun yeri de bu standı. Böyle dekoratif amaçlı. Böyle alabiliyoruz. Ali Rıza'ya aldığımız dinozoruslar. Dinozorus. <laughs> Seviyor musun? P, P. Aman ısırmasın ha. Dikkat et.
Bağırma. Bağırma.
Oo. Ne yapıyorsun Ali Rıza?
<laughs>
Hmm, gerçekte bir yap bakayım. Seni var ya şöyle hurt diye seni var ya dişin kolunu doldurmazsın be. Sana tenezzül edip bakmaz bile bu. Ali Rıza.
Dilini seviyorum.
Dilini seviyorsun. Gıdıklarsın ancak Ali Rıza, sevemezsin. Gıdıklanır. Evet, bugünkü dinozor maceramıza... Aha, dinozoru düşürdün. Hoppa, tamam. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Tüm abonelerimize sevgi, saygılar. Bay bay.